İyi günler. Bu videomuzda RESPİROX CPAP cihazında, otomatik bir CPAP cihazında klinik moda alınıp ayarlar nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. İlk önce fiş takılıyken çarka bir kere tıkladığınızda bakın ekranı geldi. Çark basabildiğiniz ve çevirebildiğiniz bir tuş burası. Çarkın üstüne ve yanındaki şu tuşa 5 saniye yaklaşık basılı tutuyorsunuz. Beklerken evet, klinik moduna geçiyor. Bakın ayarlarda neler var? Şuradan bakalım klinik modda. Bir çarkın olduğu yerde mod, minimum EPAP, maksimum rampa, rampa basıncı, maksimum EPAP görüyoruz. Bir altına geldiğimiz zaman bir günlük periyotlarda kayıtları görüyoruz. Bir altına geldiğimiz zaman da saat ve gün ayarını, saat ayarını, tarih ayarını yapabiliyoruz. Evet, çarka geliyoruz şimdi. Bunun içine girmek için tekrar çarkın tuşuna bastığımda, evet, ilk ayarımız mod, otomatik modda şu an. Şu bir kere daha bastığımda bu ayarı değiştirebilirim. Bakın kırmızı oldu. Saat yönünde çevirdiğimde çarkı, bak, otomatikken CPAP, bir daha çeviriyorum otomatiğe geliyor. Yani bu otomatik mod, bir daha çevirdiğimde manuel moda geliyor. Manuel modda ayarladığınız basınç değerini sabit size hava verir. Yani basınç derken sizin uyku testinizde tespit edilen basınçlar neyse ona göre ayarlamak için. Benimki mesela uyku testimde 8 santimetre su sütunu çıkmıştı. Bakın burada ben 7, otomatiğe alıyorum, otomatik kullanıyorum. Onayladım. Otomatikte benim minimum çalışma basıncını 7'ye aldım. 8 olduğu için 7'den başlıyor ortalama. Bakın 10'a kadar. Yani 7 ile 10 arası çalışacak. Minimum EPAP 7 cm su sütunuyla maksimum EPAP 10 cm su sütunu arasındaki basınçta otomatik olarak kendisi bu değeri sensörleriyle algılayarak bana hava verecek. Rampa süresi dediğimiz maksimum rampa 5 dakika. Yani siz uykuya dalana kadar geçecek sürede rampa basıncını 4 cm su sütunu basınçla başlayacak ilk başlangıcında. O 5 dakikadan sonra hemen 7 ile 10 arası çalışmaya başlayacak. Bu onu sembolize ediyor. Tekrar bu menüden çıkmak için en alta geliyorsunuz. Daha doğrusu en altta birkaç ayarımız daha var. Otomatik aç. Maskeyi taktığınız zaman hava almaya başladığınızda, nefes almaya başladığınızda otomatik olarak cihaz çalışır, hava vermeye başlar. Otomatik kapat ise siz maskeyi çıkarttığınızda otomatik olarak hava akışını keser. Kaçak alarmı eğer siz uyurken bir kaçak olduğu zaman sizi uyarır. Ben bunu kapalı tutuyorum, uykuda beni uyandırmasın diye. En sonunda da geri var. Bakın geriyle çıkıyorsunuz. Şuradan da ana moda alabiliyorsunuz. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.